Karşınızdayız. Evet, Suriye'deki Alevi katliamı gündemi devam ediyor. Yaşanan Alevi katliamı protesto eylemleri de devam ediyor. Avrupa'nın birçok ülkesinde inisiyatifler kuruldu. Yine dün önemli bir etkinlik vardı. Hem inisiyatifler hem Alevi kurumları bir araya gelerek UNICEF'e bir rapor sundular. Ardından yine Almanya'nın Köln kentinde açıklama yapıldı. Önemli bir etkinlik ve anmaydı. Şimdi o anmayı izleyelim. Ardından Kazım Gündoğan'la konuyu konuşacağız.
Suriye'de HTŞ, IŞİD ve SMO çetelerinin hedefi haline gelen Alevi çocuklar ve azınlık toplulukları için Almanya'nın Köln kentinde anma düzenlenerek katliamlara karşı uluslararası kamuoyunun sessizliği protesto edildi. Suriye İnsan Hakları Topluluğu, Alevi örgütleri ve demokratik kitle örgütleri tarafından düzenlenen anma, Ana Elif Duman'ın verdiği gülbenk ve çera uyandırılmasıyla başladı.
Çeramızı kimliklerin, inançların barış içinde bir arada yaşamaları için uyarıyoruz. Çeramızı pirimiz Seyit Rıza için uyarıyoruz. Çeramızı mazlumların, masumların, börtü böceğin, kurdun kuşun hakkını bilenler aşkına uyarıyoruz.
Ocak ve Nisan 2025 tarihleri arasında kapsamlı saha araştırmaları, belgelenmiş tanıklar ve toplanan görsel kanıtlara dayanarak bu suçların HTŞ ve ona bağlı milislerin liderliğinde merkezi olarak organize edildiği, ideolojik olarak motive edildiği ve yürütüldüğü kaydedildi. Açıklamada Alevilerin sistematik olarak öldürülme ve fiziksel yok edilmeye dahil olmak üzere hedefli bir şekilde zulüm gördüğüne dikkat çekildi. Suriye İnsan Hakları Derneği, UNICEF Almanya'nın Köln'deki ofisine Suriye'de yaşanan sistematik çocuk hak ihlallerine dikkat çekmek için bir rapor sundu. Bu ihlallerin özellikle Alevi, Dürzi, Hristiyan ve diğer azınlık topluluklarından çocukların etkilendiği belirtildi. Suriye İnsan Hakları Derneği'nden Profesör Doktor Jens Kaynev tarafından kaleme alınan metinde söz konusu hak ihlallerinin Birleşmiş Milletler Çocuk Hakları Sözleşmesi'ne, insani hukukuna ve temel insan onuruna doğrudan aykırı olduğu kaydedilen dilekçede yerinde bulunan kaynaklardan ve tanıklardan elde edilen doğrulanabilir bilgilere dayanarak yazılan rapora atıfta bulunuldu. Yapılan açıklamada çocuklara yönelik suçlara karşı 5 maddelik çağrıda katliamlara dair bağımsız uluslararası soruşturma mekanizmalarının kurulması, kaçırılan çocukların akıbetlerinin belirlenmesi ve ailelerine ulaştırılması, yetim kalan çocuklara barınma, eğitim ve psikososyal destek sağlanması, çocukların cihatçı gruplarca militarize edilmesinin önüne geçilmesi, her türlü şiddet, sömürü ve ideolojik istismarın önlenmesine yönelik kapsamlı bir uluslararası eylem planının oluşturulması talepleri sıralandı.
Anmada deyiş ve ağıtlar yakıldı.
Merit merni sarı kalin aman.
Araştırmacı yazar Kazım Gündoğan mücadele hattının geliştirilmesi gerektiğine dikkat çekti.
Katliamların, soykırımların engellenmesi, barışın hüküm sürdüğü bir dünyanın mümkün olabileceğine inanarak onu gerçekleştirme mücadelesinin tüm bunlardan çok daha önemli olduğunu düşünüyorum. Bütün soykırımlarda en ağır faturayı kadınlar ve çocuklar öder. Dersim tertelesinde oradan köklerinden koparılan Dersimli kızlar gibi, Ermeni kızları gibi, Rum kızları gibi, Ezidi kızları ve kadınları gibi şimdi Suriye'de Alevi çocukları, kadınları ve kızları köklerinden koparılıyor. IŞİD rejiminin
Suriye'de yaşananların utanç verici olduğuna vurgu yapan müzisyen Muzaffer Gürenç de şunları söyledi.
Hep söz sahibi olmak insanlığın büyük baş belası. Halbuki barış içerisinde, kardeşlik, dostluk içerisinde, dayanışma içerisinde halkların bir arada yaşaması kadar dünyada güzel bir şey yok ki. Dünya doğamız herkese yeter. Ama herkese yeter. Ancak bu ırkçılık, bu yobaz anlayış, insanların kendisini yetiştirememesi ve çıkar, bilhassa emperyalist güçlerinde dünyamızı karıştırması gerçekten insanları birbirine düşman ediyor, bölüp parçalıyor.
Gazeteci Recai Aksu ise katliama karşı çıkılması gerektiğini belirtti.
Dünya seyrediyor, herkes seyrediyor, Türkiye seyrediyor, Avrupa seyrediyor ve çıkarlar uğruna her şeyi yapıyorlar. Fransa'nın bilmem ne şeyindeki, limanındaki şeyi alıp anlaşma yapması Suriye ile kabul edilebilecek bir durum değil gerçekten. Bu katliama karşı çıkmak lazım, ona karşı tavır almak lazım, demokratik ve laik bir dünya için uğraşmak lazım bana göre. Sadece Türkiye için değil, nerede varsa haksızlık ona karşı tavır almak lazım diye düşünüyorum.